Merhabalar, Pinoo ile projelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da yine sizlerle birlikte Pinoo'da LED'lerimizi, butonumuzu ve buzzer modülümüzü kullanarak bir uygulama yapacağız. LED'lerimiz sırasıyla değil, karışık bir şekilde yanacak ve biz buton ile yeşil LED'i yandığı anda yakalamaya çalışacağız. Eğer yeşil LED'i yakalamayı başarırsak bir puan kazanacağız ve buzzer'ımız da ding diye bir ses çıkartacak. Peki bunun için bize hangi malzemeler lazım? Hemen bunlara bir bakalım. Pinoo kontrol kartı, 3 tane LED'im var benim. 3 tane LED'imi kullanıyorum. Eğer sizlerde birden fazla, yani 3'ten fazla LED'iniz varsa onların hepsini kullanabilirsiniz. Buzzer modülü, buton modülü, 5 tane bağlantı kablosu ve USB kablomuz. Hemen LED'lerimizi nasıl bağladığımızı bir hatırlayalım ve sonrasında bağlantılarını oluşturalım. Öncelikle kırmızı LED'imi alıyorum. LED'lerimizin üzerinde mor renkli etiket bulunmaktaydı ve bu şu anlama gelmekteydi. Pinoo kontrol kartı üzerindeki mor etiketli alanlara LED'imi bağlayabilirim. Hemen kırmızı LED'imi alıyorum. 1 numaralı kapıya bağlıyorum. Sarı LED'imi 2 numaralı kapıya bağlıyorum. Sizler dilediğiniz mor etiketli kapılara bağlayabilirsiniz. Yeşil LED'imi 3 numaralı kapıya bağlıyorum. Evet, LED'lerimin bağlantısını oluşturdum. Buzzer'ıma bakıyorum. Buzzer'ımın üzerinde de mor renkli bir etiket var. Yani mor kapılara bağlamaya devam edebilirim. Hemen alıyorum buzzer'ımı da. 4 numaralı kapıya bağlıyorum. Ve butonum, yine butonumun üzerinde de mor bir etiket var. Yani mor etiketli kapılara bağlayabilirim. 5 ve 6 numaralı kapılar şu an boşta olduğu için iki kapıdan birine bağlamam gerekiyor. Ben 5 numaralı kapıyı seçiyorum. Hemen butonumu da bağlayayım. Evet, bağlantılarını oluşturduğuma göre artık kodlarını bir çalışıp çalışmadığını bir kontrol etmek istiyorum. Hemen bilgisayarım ile bağlantısını da oluşturmak istiyorum. Bunun için USB kablomun bir ucunu bilgisayara, diğer ucunu da Pinoo kontrol kartıma takıyorum. Bilgisayarımdan mBlock programını açıyorum. Ve mBlock programını açtıktan sonra Pinoo kartımızı kodlayabilmemiz için Pinoo eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Bunun için uzantılara gidiyorum ve uzantıları yönet diyorum. Arama bölümüne Pinoo yazıyorum. Ve çıkan eklenti paketini indir diyerek indiriyorum. İndirme işlemi bittikten sonra çarpıya basıp kapatıyorum. Uzantılara geliyorum. Pinoo seçili mi? Evet seçili. Arduino da seçili ama Arduino ile işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara geliyorum. Kartlardan Arduino Nano seçili mi? Evet. Bağlana geliyorum. Seri port diyorum ve bağlantıyı oluşturuyorum. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Bu sizin Pinoo kartınızın bağlı olduğu portun ismi.
Evet, şu an bağlantım oluştu. Şimdi bağlan diyorum ve aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi de mBlock yazılımı ile Pinoo kartımız arasındaki haberleşmeyi sağlamaktadır. Yine bununla birlikte daha öncesinde Pinoo kartımızla bir proje yaptıysak ve kodlarını kartın içerisine yüklediysek aygıt yazılım güncellemesi yaparak kartımızın içini silebiliriz, yani sıfırlayabiliriz. Yine bir proje yaptığımızda projemizin tasarımından, bağlantısından, kodlarından eminsek ama bir türlü çalışmıyorsa yine aygıt yazılım güncellemesi yapabilirsiniz. Hemen kapat diyorum. Şimdi hemen bir ledlerimi kontrol edeyim. LED'lerime bir bakayım. 1, 2 ve 3 numaralı kapılara bağlamıştım. LED'lerimi aldım elime. Robotlar bölümüne geldim. LED durumunu değiştir kod bloğunu alıyorum. 1 numaralı kapıyı yüksek yap diyorum. Tekrardan 2 LED'im içinde aldım. Kapılarını değiştiriyorum. 2 numarayı ve 3 numarayı yüksek yap diyorum. Olaylardan yeşil bayrak ile birleştiriyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda 3 LED'imin de yandığını gözlemliyorum. Şöyle tutayım. Şimdi düşük yap deyip 3 LED'imi de söndürmek istiyorum. Bastım ve 3 LED'im de söndü. Şimdi bir de buzzer'ımı kontrol etmek istiyorum. Şöyle LED'lerimin kodlarını aşağıya aldım. Robotlar bölümüne geldim ve buzzer ses çıkar kod bloğunu alıyorum. Şöyle küçülteyim burayı. Buzzer'ımı 4 numaralı kapıya bağladığım için 4 numarayı seçili hale getiriyorum. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Evet. Şuradaki notasını değiştirmek istiyorum. Ben bunu D8 notası yapayım biraz daha duyabilmek için. Evet. Gördüğümüz gibi şu anda buzzer'ımız da çalışıyor. Bir de butonumuzdan değer okumak istiyorum. Butonumuz da bizim nasıldı? Bastığımızda bir, basmadığımız durumlarda ise 0 değerini veriyordu. Bunu ben ekrandaki kuklama söyletmek istiyorum. Bunun için hemen geliyorum. Butonumun kod bloğunu alıyorum. Kaç numaralı kapıya bağladıysam bunu seçiyorum. 5 numaralı kapıya bağladığım için 5'i seçili hale getiriyorum. Ekranıma geliyorum ve görünüme gelip merhaba de kod bloğunu alıp buton kodunu merhaba de'nin içerisine yerleştiriyorum. Bana sürekli olarak söylemesini istediğim için ekrandaki karakterimin kontrole gelip sürekli tekrarla koduyla birleştiriyorum ve yine yeşil bayrakla çalışmasını istediğim için yeşil bayrağa basıyorum. Bu şu an 0 veriyor. Bastığımda 1 verecek. Çektiğimde 0. Evet, basıyorum 1, çekiyorum 0. Basıyorum 1, çekiyorum 0. Evet, şu an butonum da çalışıyor. Evet, şimdi ise şu algoritmamızı bir inceleyelim. Bizim algoritmamız nasıl olacak? Bizim LED'lerimiz 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı kapıya bağlı LED'lerimiz rastgele bir şekilde yanacak. Biz yeşil LED'e geldiği anda butona basacağız ve bir puan kazanıp buzzer'dan da bir ses çıkarmasını isteyeceğiz.
Şimdi bunun kodlamasını yaparken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Ama öncelikle bir değişken oluşturmamız gerekiyor mu? Bunu inceleyelim. Bizim oyunumuzda sürekli değişen şeyler var mı? Evet var. Ne gibi? Puan gibi mesela. Puanımız sürekli artacağı ve sürekli değişeceği için ben gelip hemen veri bölümüne puan diye bir değişken oluşturacağım. Şu kodlarımı şöyle aşağıya alayım. Geliyorum, bir değişken oluştur diyorum ve kendime puan diye bir değişken oluşturuyorum. Peki başka bizim nelerimiz değişiyor? Benim değişen başka bir durumum ise hangi ledimin yandığı. Yani 1 numaralı ledim mi yanıyor, 2 numaralı ledim mi yanıyor, 3 numaralı ledim mi yanıyor? Ben bunu kendi elimle girmeyeceğim ve bana sistem, yani bilgisayar otomatik olarak hangi ledi yakacağını kendisi seçecek. O zaman bu benim için de değişen bir durumdur. Yani benim seçilecek olan kapılarım bir değişkendir. O zaman geliyorum buraya. İsterseniz kapı diye veya isterseniz sayı diye bir değişken oluşturabilirsiniz. Ben sayı diye bir değişken oluşturuyorum. Peki benim sayım ne olacak? Benim sayımı ben elimle mi girecektim? 1 numaralı kapı, 2 numaralı kapı diye. Hayır tabii ki. Rastgele olacak. Rastgele olması için işlemler bölümüne geliyorum. 1 ile 10 arasında sayı tut diye bir kodum var. Şimdi buraya ben elimle yazacağım. Fakat kaçla kaç arasında tutacağını, şimdi buradan ben 1 ile 3 arasında yazamayacağım. Çünkü burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu da şimdi sizlere anlatıyorum. Benim Pinoo kartım üzerindeki 1 numaralı kapı Arduino'da 2 numaralı sayıya denk geliyor. Yani benim bilgisayarım 2 numaralı sayıyı tutarsa benim kırmızı ledim yanacak. Benim bilgisayarım 3 numaralı kapıyı tutarsa 2 numaralı kapıya bağlı sarı ledim yanacak. 3 numaralı kapımın yanması için de hemen yanında yazıyor zaten Arduino'da kaça bağlı olduğu. D4'e bağlı, yani sayı 4 demek istiyor. Yani benim Arduino'da bağlı olan sayılarım Pinoo kartımda farklı yerlere denk geliyor ve onu da hemen biz zaten gayet açıklamalı bir şekilde yazdık. 1 numaralı kapının önünde 2 yazıyor, 2 numaralı kapının önünde 3 ve 3 numaralı kapının önünde de hemen 4 yazıyor. Yani benim bilgisayarım 2'den 4 arasında bir sayı tutacak. Eğer 2 tutarsa kim yanacaktı? Kırmızı. 3'ü tutarsa kim yanacak? Sarı. Ve 4'ü tutarsa da kim yanacak? Yeşil. O zaman gelip buraya 2 ile 4 arasında sayı tut diyebilirsiniz. Fakat ben biraz daha işimizi zorlaştırmak istiyorum. Ne gibi? Her seferinde bir led yanmasın. Arada boş kısımlar da gelsin. Yani yanmadığı durumlar da olsun. Yani şunu demek istiyorum. Ben 0 ile 5 arasında bir sayı tutsun istiyorum. Peki 0 tutarsa hangi led yanacak? Öyle bir şey yok. O zaman yanmayacak. 1 tutarsa yine yok. 2 tutarsa kırmızı. 3 sarı. 4 yeşil. 5 tutarsa yine yok. Çünkü 5'ime karşılık gelecek bir kapı yok benim Pinoo kartımda. O zaman diyorum ki benim boş alanlarım da olsun ve ben biraz daha işimi zorlaştırayım. 0 ile 5 arasında bir sayı tut dedim. 0 ile 5 arasında bir sayı tuttuktan sonra biraz beklesin. Tabii çok fazla bir bekleme de istemiyorum da 0.5 saniye kadar beklesin istiyorum. Ve bu bekleme olayından sonra artık benim ledim yanabilir. Şimdi Pinoo led durumunu değiştir diyorum. Peki buradaki kapıyı yine elimle mi seçeceğim? Hayır. Buradaki kapıyı zaten otomatik olarak sistem seçiyordu. O zaman veri bloktaki sayı yazan bölümü alıp buradaki pinin içerisine yerleştiriyorum. Tabii burayı ne yapacak? Yüksek yapacak. Yakacak yani. Şimdi bilgisayar 0 ile 5 arasında bir sayı tuttu. Örnek veriyorum. Tuttuğu sayı 3 olsun. Geldi. 5 saniye bekledi. Diyor ki 3 numaraya denk gelen LED'i yak. Bakıyorum. D3 sayı 3 hangisine geliyordu? 2'ye, yani sarı LED'imi yakacak. O zaman benim sarı LED'im yanacak. 0.5 saniye kadar yanık kalsın. Yakalayabilen yakalasın. Yakalayamazsan eğer LED'in sönsün. O zaman geliyorum tekrardan. Veri bloktaki sayıyı alıyorum. Çünkü neden? Yine aynı sayıdayım. O sayı ne olacak? Düşük olacak. Şimdi ise ne yapacağız? Ben o sırada yakaladım mı yakalamadım mı bunun kontrolünü yapacağız. Ben eğer yakaladıysam benim puanım 1 artacak ve buzzer'ımdan ses çıkacak. Benim buradaki olayı kontrol edebilmem için de eğer ise kod bloğuna ihtiyacım var. O zaman geliyorum kontrole. Burada hemen eğer ise kod bloğunu alıyorum. Şimdi bu eğerin içerisine ben bir şeyler yazacağım. Ne yazacağım? Eğer sayı olarak yeşil ledim kaça bağlıydı? 3 numaralı kapıya bağlıydı. Ama hangisine denk geliyordu? Arduino'da sayı olarak nereye geliyordu? 4'e. Eğer sayı 4'e eşitse yazalım birlikte. Tutulan sayı 4'e eşit ise ve ben butona bastıysam, butona basma durumunu nasıl kontrol edecektim? Butona bastığımda 1 oluyordu zaten. Butona bastıysamı da kontrol edelim. Butonun Değeri 1'e eşit ise puanımı kazanayım, buzzer'ım ses çıkarsın. İki tane durumu aynı anda kontrol edebilmek için de işlemler bölümündeki V'yi alıyorum. İkisinin de olması gerekiyor çünkü. Sayım 4'e eşitse, tutulan sayı 4'e eşitse, yani 3 numaralı ledim yanıyorsa yeşil ledim ve benim butonumdan gelen 1'e eşit ise, bastıysam o anda ne istiyorum? Buzzer'ımdan ses çıksın. Buzzer'ımdan ses çıksın istiyorum. İsterseniz buradaki notayı değiştirebilirsiniz. Şimdi biraz farklılaştırabilirim artık bunu. Hemen şöyle D2 yapayım bu sefer. Buzzer'ımdan ses çıksın. Bir tane puan kazanayım. Veri bloğa geldim. Puanımı bir artır diyeceğim. Sayı geldi. Şuradan tıklıyorum hemen. Burayı puan yapıyorum. Yine 0.5 saniye kadar bekletiyorum. Ve bu işlemi de burada bitiriyorum. Eğer benim puanım 5'e eşitse de oyunum da bitsin istiyorum. Geliyorum. Eğri aldım. Eşittir'i aldım. Şimdi puanımı kontrol edeceğim. Puan diyorum. 5'e eşit ise görünüme gel ve tebrikler de. Hatta hemen tebrikler demesin. Tebrikler desin 2 saniye boyunca şöyle yapalım. 2 saniye boyunca tebrikler desin. Ben bu işlemlerimin hepsinin sürekli olmasını istediğim için de sürekli tekrarların içerisine alıyorum. Puanımızın da kaçtan başlayacağını belirleyelim. Şöyle veriye geldim. Yeniden tekrar tıkladım oradaki küçük oka. Puanım da sıfırdan başlasın dedim. Ve bunların hepsini de bir olaya bağlamak istediğim için yeşil bayrağı aldım. Hemen bir tekrar edelim kodlarımızı. Sonrasında çalıştıralım. Şimdi dedik ki yeşil bayrağı tıkladığımızda puanımız 0 olsun. Sayı diye bir değişkenimiz var. Bilgisayar bu sayı değişkenin içerisine 0 ile 5 arasında bir sayı tutsun. Ve 0.5 saniye beklesin. Tuttuğu sayı, örnek veriyorum 1 ise 1 numaraya denk gelen LED'i yaksın. Bakıyorum 1'e gelen bir LED var mı? Yok. O zaman hop en başa dönüyor tekrardan. Tekrardan sayı tutuyor. Numarası kaç oldu? Örnek veriyorum şu anda 2 olsun. 2 numaraya denk gelen neydi? Arduino'da 2'ye denk gelen bizim kapı birimize denk geliyordu Pinoo'da. Kırmızı led yandı ve söndü. O sırada ben butona basacak mıyım? Basmayacağım. Yeşil olana kadar basmıyorum. Ta ki bilgisayar tarafından tutulan sayı 4 ise, yani benim yeşil ledim yanıyor ise ve ben o sırada butona bastıysam benim buzzer'ımdan ses çıksın ve puanımı 1 artırsın. Harika, gayet güzel ve puanım 5 eşit olduğunda da tebrikler deyip oyunumu durdursun. Şimdi hatta kontrole geliyorum. Hepsini de durdur diyorum bundan sonra. Şimdi yeşil bayrağı tıklayacağım. Sayıyı da görelim, hem test etmiş oluruz. Şöyle yapalım.
Ben bunu da bir şey yapacağım zaten. Sabitleyeceğim birazdan. Tasarım yaptım bir tane. Ama yeşil ledim yanık duruyor. Bu tarz durumlar olabilir. Ben hemen yeşil ledimi hızlı bir şekilde söndür diyeyim. Yeşilim kaça bağlıydı? 3 numaralı kapıya. 3 numaralı kapıyı düşük yap diyorum. Yanlışlıkla galiba kırmızıyı da yaktım. 1 numaralı kapıyı da düşük yap diyorum. Harika. Şimdi artık başlatabilirim oyunumu. Yeşil bayrağı basıyorum şu anda. Oyunumu başlatıyorum. Evet, şu an yeşil ledim yanıyor. Yakaladım. Yakalayamamışım. Tekrar bekliyorum. Şu an yeşil ledimin yanmasını bekliyorum. Sarıda bastım. Puanım artmıyor bu sırada. Tekrar bekliyorum. Yeşil ledim yanmıyor. Bekliyorum. Şu an sayı demek ki yeşili gelmedi. Sayı hiç 4 olmadı. Diğerleri yanıyor. Kırmızı yandı. Evet. 1 oldu. Buzzer'ım öttü. Devam ediyorum. 2 oldu. Buzzer'ım öttü. Biraz daha hızlandırabilirmişim. Sizler biraz daha hızlandırabilirsiniz bu saniyeleri. Şu an mesela takılı olmayan sayıyı tutuyor. 3 oldu puanım. Tekrar 4 oldu. 5'te tebrikler diyecek. Ve 5. Evet, ekrandaki kuklam bana tebrikler dedi. Gayet güzel. Şimdi durduruyorum. Ve bunu hemen tasarımım ile birleştiriyorum. Şurada bir tasarımım vardı. Evet, şimdi tasarımım bitti. Yeşil bayrağa tıklıyorum ve oyunumu başlatıyorum. Evet, 1. Puanım 1 şu anda. Bakalım. Sarı ledim yandı. Kırmızı yandı. Şu an diğer iki sayıyı tutuyor. Yanmadığı durumlarda 0 ve 1'i tutuyor. Bunu anlayabiliriz. Bakalım. 0, 1 ve 5'i tutuyor yanmadığı durumlarda. Puanım 2 oldu. Ah, kaçırdım yine. Evet, 3 oldu, 4 oldu ve 5 oldu. Kazandım. Tebrikler yazısını aldım. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte LED modüllerimizi, buton ve buzzer modüllerimizi de kullanarak bir LED yakalama oyunu yaptık. Sizler bu oyunu biraz daha büyütüp daha da geliştirebilirsiniz. Pinoo ile bu tarz projeler yapmak çok kolay. Hayal gücü ve yaratıcılığınıza bağlı olarak daha fazla ve daha güzel projeler yapabilirsiniz. Yaptığınız projeleri bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. İyi çalışmalar dilerim.